Buyurun Sayın Satır.
Konuşmasında Sayın Başbakanımızın dünkü olayla, sesim kısık, özür dilerim.
Sayın Satır, duymuyorum.
Dünkü olayla ilgili Sayın Başbakanımızın konuşmalarını tahrif ederek ifade etti. Kendisine cevap vermek istiyorum.
Buyurun iki dakika. Lütfen yeni sataşmalara neden olmayın. Grup başkanı ile ilgili. Grup başkanı ile ilgili Sayın Ogan, teşekkür ederim. Buyurun Sayın Satır.
Biliyorsunuz, Grup Başkan Vekilleri burada Sayın Başbakan'ın temsilcileridir. Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dün yaşanan, dün yaşanan olayla ilgili hepimiz Sayın Başbakanımız ve her birimiz üzüntülerimizi belirttik. Bildiğiniz gibi dün arkadaşımıza burada kınama cezası verildi. Ee, şunu bildirmek isterim ki hepinizin bildiği gibi masumiyet karinesi vardır ve suçun şahsiliği prensibi vardır. Bütün bunlara rağmen son bir haftadır sürekli bizlere, değerli milletvekili arkadaşlarımıza fon halinde birlikte hırsız var, hırsız geliyor, hırsızlar gibi bir takım, bir takım tabirler, müsaade ederseniz konuşmamı bitireyim. Bir takım tabirler ve eylemlerde bulundunuz.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Hiçbirimiz şiddeti desteklemiyoruz. Ama şunu bilmenizi isteriz ki gerek bireysel olarak açacağımız davalarda, gerek grup olarak ortak hareketle bu tip ifadelerde bulunan değerli milletvekillerini, bu tip ifadelerde bulunan grup başkan vekilleriyle gerek hukuki zeminde gerek siyasi alanda halkımıza şikayet ederek sizlerle mücadele edeceğiz. Bizler buraya sırça köşklerden gelen milletvekilleri değiliz. Hepimiz dişimizle, tırnağımızla çalışarak emeğimizle buraya geldik. Ne onurumuzu size yediririz, ne ezdiririz, ne grubumuzu size ezdiririz. Bunu özellikle bilmenizi isteriz. Biz sizi hukuki zeminde bireysel olarak hepimiz mücadele edeceğiz. Ayrıca alanda halkımıza şikayet edeceğiz. Bunu da bilmenizi isteriz. Bugünden sonra şiddete karşı olmakla beraber bize yönelecek her türlü her türlü kötü söz ve eyleme cevap vereceğimizi de bilmenizi isteriz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim.